Özür dilerim. İçeride Efendim duyuyorum seni.
Ee, zamanında bir bölge hastanesi inşa etmiştik. Bu bölge hastanesiyle şehir hastanesini birleştiriyoruz, yeni binaları ve hepsine birden şehir hastanesi diyoruz. Yeterince konforlu poliklinik alanlarımız var. Yani doktorlarımızın hiçbir sıkıntı çekmeden, hiçbir böyle yoğunluğa vatandaşı maruz bırakmadan karşılayabilecekleri mükemmel poliklinik alanlarımız oluyor. Gelen vatandaşlarımızı muayene edebileceğimiz. Otopark alanlarımız iki bin araçlık yeni kapalı otopark yaptık. Yenisi eskisiyle beraber vatandaşlarımız özellikle kışın oldukça ağır geçtiği Erzurum ilimizde, şehrimizde hastaneye gittiklerinde araçlarını kapalı otoparka bırakarak hastaneden hizmet alabilecekler. Aciller açısından yeni bir sistem başlatıyoruz. Acile hasta götürdüğünüzde eğer kendi aracınızla götürmüşseniz, otoparka götürmek zor olacağı için acilin kapısına gitmişseniz, sizin aracınızı bir vale alacak ve siz hastanızla ilgilenirken aracınız da emniyet içerisinde kapalı otoparka çekilmiş olacak. Hasta yataklarımız her hastanın bir yatakta, bir odada ve tek bir yatakta, bir odada yatabileceği şekilde planlandı Erzurum'da. Doluluk oranlarımıza baktığımız zaman, yani aşağı yukarı genelde otuz metrekare civarında bir odada bir vatandaşımız ihtiyacı varsa refakatçisiyle birlikte kendine mahsus bir odada yatacak. Bu odalar bütün şehir hastanelerinde olduğu gibi her an yoğun bakım odasına dönüşebilecek özellikler de taşıyor. Ama işte bu koronavirüs salgında gördüğümüz gibi Allah muhafaza etsin yarın bir tabii afet olabilir, deprem olabilir. Böyle durumlarda diğer odaları da yoğun bakım odası olarak kullanabileceğimiz bir altyapıya sahibiz. Ee, pandemi hastaları, yani bu salgın hastaları biliyorsunuz bölge hastanesine ve üniversite hastanemize kabul ediliyor. Bölge hastanemize vatandaşlarımız diğer hastalıkları için gitmekten hiç çekinmesinler. Böyle bir çekingenliğin olduğunu ben şehirde fark ettim. Ee, arkadaşlar sorduğumda da halk arasında da bunun biraz yaygınlaşmış olduğunu gördüm. Şimdi şehir hastanesine bir blok, girişi çıkışı tamamen farklı, ayrı bir yerden olmak üzere bu pandemi hastaları için ayrılmış durumda. Oraya başka hasta alınmıyor, oradan hastalar başka tarafa götürülmüyor. Tamamen müstakil bir yerde apayrı bir hastane gibi o blok hizmet ediyor. Dolayısıyla herhangi bir hastalığı olan vatandaşlarımızın Hizmete, yani bir hastanede hizmete ihtiyacı olan vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını ertelememelerini kendilerine ben sağlık veriyorum. Hiç ihtiyaçlarını ertelemesinler. Çünkü ihtiyaçlar ertelenirse yarın başka problemler çıkabiliyor. Bu iş Erzurum'da çok iyi yönetildi. Tabii Türkiye'de de iyi yönetildi. Erzurum'da da çok çok iyi yönetildi. Onun için de arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve bizde vaka sayısı, vefat eden e, kardeşlerimizin sayısı az. Şimdi bunun artmaması için işte biraz önce konuştuklarımızı yapacağız. Yani maskemize dikkat edeceğiz. Ee, azıcık detay da vereyim. Maskeyi temiz elle takacağız. Temiz ellerimizi yıkadıktan sonra ya da bir dezenfektandan geçirdikten sonra maskemizi takacağız. Onun da usulü var yani. Öyle eli alelüsul yıkamakla ya da dezenfektandan geçirmekle el temizlenmiyor. Temiz elimizle maskemizi taktık. Maskemize dokunmuyoruz. Çünkü maskeye dokunursak sonradan ellerimiz bir yerde kirlenmiş olabilir. Kendimize kendimiz bulaştırırız. Ee, bir de maske yüzde yüz koruyucu değil. Eğer birbirimize yakın mesafelerde duruyorsak, sesli konuşuyorsak, çünkü konuşma sırasında da e, virüs parçacıkları yayılabiliyor. Yine bir risk var. Onun için mesafeleri koruyacağız. Mutlaka bu kurallara riayet etmeliyiz. Maske ve mesafe kuralına riayet etmeliyiz. Ellerimizi de iyi yıkarsak Erzurum'da da yayılmaz. Yapmazsak yayılır. Yani daha virüsle yaşamaya devam edeceğiz epeyce bir müddet. Henüz bir aşı ortaya çıkmadı. O aşı çıktığı zaman güvenli biçimde insanlara ne kadar yapılacak bunu göreceğiz. Dolayısıyla biz özellikle yaşlılarımızı ve hastalarımızı, hani bir kronik hastalığı olan, sürekli hastalığı olan e, yakınlarımızı ya da büyüklerimizi korumak açısından buna çok itina etmeliyiz. Gençlerin bazen çok dikkatli olduğunu görüyorum, bazen de özensiz olduğunu görüyorum. Hani gençlerde hastalık çok öldürücü değil diye bilindiği için. Halbuki Allah korusun gençlere de zarar verebilir. Vermese bile ailelerine taşıma riskleri var. Dolayısıyla bu bize bağlı yani. Erzurum'da bu işin nasıl gideceği şu anda Erzurum'daki hemşerilerime bağlı. Biz dikkat edersek yayılmaz. Bir Cumhuriyet Halk Partili milletvekilinin kürsüden yaptığı talihsiz konuşma sırasında ben de genel kuruldaydım. Hayretler içinde kaldık. Tabii ki kendisine gerekli cevaplar verildi. Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, bu kişinin konuşmasının yanlış olduğunu ima eden bir takım açıklamalar da geldi. E, böyle ima etmekle falan olmaz. Çok net olarak milletten tarih önünde Cumhuriyet Halk Partisi yöneticiler özür dilemeli ve bu kişi de özür dilemelidir. Yani Sultanahmet'i müze yapmak ne demek oluyormuş? Yani kimin Sultanahmet'i müze yapmaya bir hakkı varmış? Sultanahmet'i inşa edenler, onun vakfiyesini yazanlar Bir Müslüman memleketinde bunun müze olmasına rıza gösterirler mi ki biz de birileri de bunu konuşma hakkını kendilerinde bulsunlar. Bakın milletin değerlerini böyle bir toplum mühendisliğiyle yıllarca değiştirmeye çalışanlar, bunu geçmişte çok yaptılar biliyorsunuz. Kıyafet üzerinden yaptılar, başka meseleler üzerinden yaptılar. Bir toplum mühendisliğiyle milleti dönüştürmeye çalışanlar işte zaman zaman böyle e, şuur altlarındaki düşünceleri maalesef serdediyorlar. Çok açık ve net özür dilemelidirler. Çok. Böyle hiçbir yoruma falan mahal bırakmadan Sultanahmet ve bütün camilerimiz bizim küçük bir mescit bile olsa bizim en büyük kutsalımızdır. Camilerin benim bildiğim kadarıyla İslam'daki hükmü bir yer cami oldu mu orası artık camidir yani. Orayı başka bir şey yapamazsınız. E kimin ne haddineymiş? Bir yanlış yaptılar, şimdi Tornistan'a çalışıyorlar, geri dönmeye çalışıyorlar. Bence çok net dönsünler, özür dilesinler. Yanlış bir şey yaptık desinler. Hem bu sözün sahibi hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tüzel kişiliğinin ilgili kişileri.